Merhaba arkadaşlar, Görüntülü Akademi stüdyolarında sözel mantık dersine başlıyoruz. Hep beraber başlıyoruz. Ama öncelikle sözel mantık konusunda bazı yanlış bilgilerin, yanlış algıların olduğunu söylemek lazım. Önce bunları bir düzeltelim, ardından konumuza başlarız. Öncelikle arkadaşlar, sözel mantık sorularının birçok öğrenci ve öğretmen tarafından daha az çözüldüğü için daha çok puan getirdiği yönünde bir bilgisi söz konusudur. Ancak böyle bir şey yok sevgili arkadaşlar. Herhangi zor bir sözel mantık sorusunun çok basit bir Türkçe sorusundan herhangi bir puan değeri artısı söz konusu değildir. Hepsi aynı puan değerindedir, onu ifade etmek lazım. İşte birçok öğrenci ama efendim hocam standart sapma diye bir şey var diye çıkış yapabilir. Doğrudur. Standart sapma diye bir hesaplama türü vardır. Ancak standart sapma bahsettiğimiz gibi daha zor soruların daha çok puan getirmesi biçiminde algılanmamalı. Standart sapma ölçme ve değerlendirme konusundaki bir hesaplama türü ve oldukça karmaşık bir formülü falan da vardır. Ona girmeye gerek yok ama sadece şunu söyleyeceğim sizlere. Biliyoruz ki sorularda 4 yanlış bir doğruyu götürür. Peki bu 4 yanlış hangi doğruyu götürsün isterseniz? Örneğin ben bir öğrenci veya bir aday olarak hiçbir şekilde benim puan değeri yüksek olan bir doğrumun giderilmesini istemem. Bunu sanırım hiç kimse de istemeyecektir. Ve doğal olarak da hangi doğrunun gideceği ile ilgili ciddi bir sıkıntı yaşanabilir ve ÖSYM bunu pek kolay hesaplayamaz diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani bu önemli. Bunu niye söylüyorum? Sözel mantık sorularının zaman gerektiren sorular olduğu için bunların en son çözülmesi gerektiğini ifade etmek lazım. Hangi sınav ve hangi bölümde olursak olalım arkadaşlar bunu mutlaka uygulayalım. Çünkü bahsettiğim gibi ciddi bir zaman kaybı olur. Yani daha çok puan getirecek diye ben bunu mutlaka çözeyim, başa alayım diye kaygılanmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Onu en sona atarsak hem sınav içerisindeki psikolojimizi daha güzel ayarlarız diye düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, sözel mantık konusunda bir ön yargımız vardır. Birçoğumuzun derler ki işte sayısal bilgimiz var ise ve daha çok matematik bilgimiz var ise sözel mantığı daha kolay çözeriz veya yoksa daha zor çözeriz diye bir düşünce. Bu da pek olağan değil, pek olası değil. Sebebi ise şu, ha bir kere kabul etmek gerekiyor ki mantık ve matematik tarihsel süreç içerisinde belki binlerce sene boyunca eşgüdümlü ilerlemişlerdir, doğru. Bunu hiç kimse inkar edemez. Ancak bu da bir gerçek. Mantık felsefeden kopma arkadaşlar. Kaldı ki şu anki konumuz mantığın tamamı değil, sadece sözel kısmıdır. Buradaki temel amaç şu, adayın veya öğrencinin iki değişken veya iki kavram arasındaki ilişkileri anlaması, yorumlaması ve daha çok çıkarımda bulunmasını sağlamaktır aslında. Şimdi düşünüyoruz, Türkçe'de örneğin iki değişken veya iki yargı arasındaki ilişkiden biz söz etmiyor muyuz? Var.
Örneğin bir sebep-sonuç ilişkisi. Sebep bir yargı, sonuç başka bir yargı. Veya amaç sonuç veya koşul sonuç biçiminde. Hatta biraz daha abartayım, coğrafya dersine gidin. Coğrafya dersinde mesela arkadaşlar yağmurun yağması ile bitki örtüsü arasında bir ilişki yok mu? Var. Kaçırılmaz hatta. Orada da benzer şekilde iki durum arasındaki ilişkiden bahsedebiliyoruz. Yani bu ön yargıları kırmak, bir tarafa atmak lazım diye düşünüyorum. Ve sözel mantığın pekala çözülebileceğini de dediğim gibi ifade etmek lazım. Hatta fazla uzağa gitmeye gerek yok. Ben Türkçe öğretmeniyim ve ben üniversite yıllarında herhangi bir sözel mantık eğitimi de almadım arkadaşlar. Ama pekala yıllardan beri çözdüğüm gibi anlatabiliyorum da diye söylemek lazım. Şimdi soruları çözmeye başlamadan önce bizim bir konu anlatımımız olacak. Çünkü konu anlatımı gerekli. Sözel mantık diğer herhangi bir Türkçe konusundan farklı arkadaşlar ve biraz daha zor olduğu için de evet konu anlatımı gerekli diye düşünüyorum. Ve ilk olarak şununla başlayacağız. Bir başlığımızı atalım önce. Soruları çözerken arkadaşlar iki şey çok dikkat etmek lazım. Bunlardan birincisi, sakın ola ki yorum yapmayalım. Hatta uyarıyı yazmalıyım. Yorum yok diye söylemeliyim. İkincisi ise zaten birçok sorunun başında şu uyarıyı yaparlar. Derler dikkat, soruları birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız biçiminde. Burası önemli. İki diyorum. Sorular birbirinden bağımsız cevaplanmalı. İkinci madde önemli ve neden bunu söylüyorum? Sebebi ise şu. Bazen bir soru metninden 2, 3 veya 4 tane soru sorulabiliyor. Ben arkadaşlar herhangi bir sorudan bir koşullu bilgiyi alıp da onu başka bir soruda uygulayamam. Sakın ola ki bunu yapmayalım. Bilgiyi aldık, o soruyu çözdükten sonra o bilgiyi imha edin. Ve öyle diğer soruya geçin. Çünkü her soru birbirinden bağımsız diyebilmek lazım. Bunu kabul etmek durumundayız. Ve <clears throat> bunları söyledikten sonra şimdi artık biraz daha ayrıntıya inip ilk başlığımız olan sözel mantıktaki temel kavramlarla başlayacağız. Temel kavramları sınıflandırmak gerekirse bunlardan ilki önermedir. Bir diyelim önerme. Önerme sözel mantığın temel dayanaklarından birisi ve çok da gereklidir. Soruların hepsinde bize arkadaşlar bir metin verdikten sonra öncüllerde madde biçiminde bazı önermeler verirler. Bu bakımdan önermeyi tanımak, bilmek lazım. Aslında çok da yabancısı olduğumuz bir konu değil önerme. Önerme bir Türkçe nesnel cümle demektir arkadaşlar. Nesnel cümle neydi ve nesnel yargı neydi? Doğruluğu veya yanlışlığı kesin olarak kanıtlayabileceğimiz yargılardır. Ben desem ki örneğin burada bir örnek olarak <clears throat> Desem ki İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehridir. Hatta yazayım. Şehridir dedim. Ben bunun doğru olduğunu kanıtlayabilir miyim? Kesinlikle kanıtlayabilirim. Bu bakımdan bu doğru bir önermedir. Peki şöyle bir örnek versem. İstanbul'u değiştirdim ve Hatay diye yazdım buraya. Desem ki Hatay Türkiye'nin en kalabalık şehridir biçimde yazdım. Peki bu bir önerme mi diye sormak lazım. Evet, bir önerme arkadaşlar, ancak yanlış bir önermedir. Ve hatta bir parantez açayım. Buradaki her iki cümle de aynı zamanda nesnel yargıdır. Çünkü nesnel yargı tıpkı önerme gibi, ben eğer bunun doğru veya yanlış olduğunu kanıtlayabiliyorsam bilin ki bu nesnel bir yargı. Örneğin Hatay'ın Türkiye'nin en kalabalık şehri olduğu yargısı kanıtlanabilen bir yargı mıdır? Evet, ama nasıl? Yanlış olduğunu kanıtlayabiliyorum. Ve yanlış olduğunu kanıtlayabildiğim için de arkadaşlar bu da nesnel bir yargı. Bu da bir önerme, bu da bir önerme. Üstteki doğru